Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizler için keşkek tarifi vereceğim. Karadeniz usulü. Bir adet tavuk aldım ben. 1 kilo aşurelik buğday aldım ben. Biraz fazla yapacağım. Birazını isterseniz çorba yapmak için ayırabilirsiniz. Aşurelik buğdayı akşamdan ayıkladım, yıkadım, ıslattım. Şimdi büyük bir tencereye aldım. Tavuğu da çiğden yapıp koyacağım ben içine. Tavuğumuzu koydum içine. Şimdi ocağa alacağız arkadaşlar. Ocağa aldım. Bu şekilde. Şimdi içerisine su ilave edeceğiz. Ben göz kararı koyuyorum suyu. Zaten kaynadıkça keşkek suyunu çekecek. Siz ayarlayacaksınız onu göz kararı. Şimdi ağzını kapatıp kaynasın. Kaynadık sıra ara sıra sık sık karıştıralım. Hem dibine tutmasın hem de aşure buğdaylarımızı ezelim. Evet sevgili izleyenler, bu şekilde keşkeğimizi pişiriyoruz. Arada böyle karıştırıyoruz. Tavuğumuz piştikten sonra içinden alacağım. Didikleyeceğim. Piştikten sonra üzerine koyacağım, dökeceğim. Tereyağı eritip keşkeğimizin üzerinde dökeceğiz. Evet, keşkeğimiz pişmeye başladı. Bayağı koyuldu. Sürekli karıştırdım. Dibine tutturmayalım keşkeğimizi. Şimdi arkadaşlar tavuğu çıkardım içinden ve didikledim. Tavuğumuzu içine koyuyoruz. Bir miktar da su koyacağım arkadaşlar. Ben sürekli arada bir su ilave ettim zaten. Koyuluğuna göre. Bu şekilde şimdi bu şekilde karıştırıp keşkeğimizi son hallerine getirmeye çalışacağız. İyice bu şekilde buğdaylarımızı ezeceğiz, pişireceğiz. Daha sonra üzerine tereyağımızı da ekleyeceğiz hep birlikte.
Evet, keşkeğimiz gayet güzel olmaya başladı. Pişmeye başladı. Mis gibi kokular gelmeye başladı. Evet sevgili izleyenler, keşkeğimizin yumuşak olmasını istiyorsanız şöyle 250 miligramlık su bardağı, yarım su bardağı süt ilave edin. Daha yumuşak olur keşkeğimiz. Sürekli karıştırıyorum ben. Karıştırıyorum. Dibini tutmaması için ve buğdayların ezilmesi için. Gördüğünüz gibi keşkek buğdaylar ezilmeye başladı. Altını kısmayı unutmayın. Evet sevgili izleyenler, şimdi tuzunu atıp tenceremizi kapatacağız ağzını. Göz kararı koyuyorum ben tuz arkadaşlar. Tuzuna bakın, öyle ilave edin. Biraz meşakkatli bir iş ama lezzetli, çok güzel bir keşkek oluyor. Evet sevgili izleyenler, şimdi tavamızı ocağa koydum, altını açtım. 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Eriteceğiz. Keşkeğimi pişirdim ben arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Dinlenmeye bırakıyorum artık. Biraz dinlensin. Yağımızı eritip yağımıza da tatlı kırmızı biber ilave edeceğiz arkadaşlar. Yağımızı erittik bu şekilde. Harika oluyor gerçekten. Evet. Servis tabağına ben keşkeğimizi aldım. Muhteşem oldu arkadaşlar. Şimdi tereyağımızı bu şekilde üzerinde gezdiriyoruz.
Yiyecek olanlara ve yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlemeye devam edin. Takip edin. Beni takip ediyorsanız beğeni, yorum, emojilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.